Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray'da sular durulmuyor. Teknik direktör Okan Buruk'un aldığı son karar, Florya'da adeta bomba etkisi yarattı. Victor OSIMHEN gibi dünya çapında bir yıldızı kulübede bırakması, sarı kırmızılı camiada büyük şaşkınlıkla karşılandı. Maç öncesi listeler açıklandığında herkes gözlerine inanamadı. Taraftarlar, Osimhen'in ilk on birde olmamasını büyük bir sürpriz olarak değerlendirdi. Ancak asıl bomba, Okan Buruk'un açıklamasıyla patladı. Sahada kazanmak isteyenleri oynatıyorum. Daha fazla istek göstermesi gerekiyor. Bu sözler, Galatasaraylı taraftarlar arasında fırtına gibi yayıldı. Birçok kişi, teknik direktörün bu açıklamasının doğrudan Osimhen'e mesaj içerdiğini düşündü. Oyuncunun antrenmanlardaki performansının beklentileri karşılamadığı kulislerde konuşulmaya başlandı. Victor OSIMHEN gibi bir yıldızın yedek kalması, rakip takım teknik heyetinde bile şaşkınlık yarattı. Tribünlerde homurdanmalar artarken, sosyal medyada konuyla ilgili tartışmalar alevlendi. Okan Hoca ne yapıyor? Ve OSIMHEN neden oynamıyor? Soruları gündemi sarstı. Okan Buruk'un, takım disiplinini her şeyin üstünde tuttuğu biliniyor. Daha önce de yıldız isimlerle benzer gerilimler yaşayan Buruk, kulübün menfaatlerini kişisel egoların önüne koymaktan çekinmiyor. Bu hamlesi, takıma net bir mesaj niteliği taşıyor. Sarı kırmızılı takımda forma rekabeti her zamankinden daha yoğun. Mauro Icardi'nin formunun zirvede olduğu bir dönemde, Osimhen'in ekstra çaba göstermemesi, teknik ekibi rahatsız etmiş gibi görünüyor. Antrenmanlardaki performans, ilk on bir şansını belirlemede kritik rol oynuyor. Okan Buruk'un sahada savaşmayan forma giyemez felsefesi, OSIMHEN gibi yıldızlara bile ayrıcalık tanımıyor. Bu kararın ardından, Nijeryalı yıldızın takıma nasıl bir yanıt vereceği büyük merak konusu haline geldi. Taraftarlar, Osimhen'in karakterini ve profesyonelliğini sorgulamaya başladı. Maçın ilerleyen dakikalarında tribünlerden OSIMHEN lehine tezahüratlar yükseldi. Taraftarlar yıldız oyuncunun oyuna dahil edilmesini istedi. Ancak Okan Buruk, kararından dönmedi. Maç sonunda da açıklamalarıyla duruşunu net bir şekilde ortaya koydu. Bu formayı hak etmek gerekiyor. İsimler değil, performanslar oynuyor, diyen Buruk, takımdaki herkesin eşit olduğunu bir kez daha vurguladı. Bu sözler, sadece Osimhen'e değil, tüm kadroya açık bir uyarı niteliğindeydi.
Osimhen'in yakın çevresinden gelen bilgilere göre, oyuncu bu karardan büyük rahatsızlık duydu. Nijeryalı yıldızın, önümüzdeki haftalarda antrenmanlarda daha fazla mücadele ederek yeniden formayı almak için çalışacağı belirtiliyor. Florya'daki kaynaklar, OKAN Buruk ile OSIMHEN arasında kısa bir görüşme gerçekleştiğini ve hocanın beklentilerini doğrudan oyuncuya ilettiğini aktardı. Bu birebir toplantının ardından, Osimhen'in tavrı dikkatle izlenmeye başladı. Sarı kırmızılı taraftarlar, Osimhen'in sahada nasıl bir tepki vereceğini dört gözle bekliyor. Yıldız oyuncunun, karakter koyup sahaya yansıttığı takdirde, yeniden kahraman olabileceği konuşuluyor. Ancak aksi bir durumda, iplerin tamamen kopabileceği ihtimali de dillendiriliyor. Okan Buruk'un otoriter tavrı ve takıma hakimiyeti, Galatasaray'ın uzun vadeli başarısı için kritik olarak görülüyor. Ancak bu süreç, hem teknik heyet hem de oyuncu cephesi için ciddi bir sınav olacak gibi duruyor. Şimdi gözler Victor Osimhen'de. Yıldız golcü, Okan Buruk'un mesajını alıp sahada mı cevap verecek, yoksa Galatasaray'daki geleceği tehlikeye mi girecek? Sarı kırmızılı camiada herkes, bu hikayenin nasıl sonlanacağını merakla bekliyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray cephesinde beklenmedik bir gelişme daha yaşandı. Sezon başında büyük umutlarla transfer edilen Victor OSIMHEN, Okan Buruk'un tercihiyle kendini yedek kulübesinde buldu. Taraftarlar, Nijeryalı yıldızın neden kesik yediğini sorgularken, Okan Buruk'un açıklamaları gündeme bomba gibi düştü. Kadro dışı bırakılmasa da, ilk on bire alınmaması, OSIMHEN için net bir mesaj anlamı taşıyor. Teknik heyet, oyuncunun antrenman performansından ve maçlara olan konsantrasyonundan memnun değil. Özellikle son haftalarda gözlenen isteksizlik, Buruk'un sabrını taşırdı. OKAN Buruk, disiplinsizlik veya rehavete asla göz yummayan bir teknik adam profili çiziyor. Galatasaray formasını terletmek bir ayrıcalıktır. Bunu herkes bilmeli, diyerek sadece yıldız isimlere değil, takımın tüm oyuncularına güçlü bir mesaj gönderdi. Osimhen'in kulübede oturması, takım arkadaşları üzerinde de şok etkisi yarattı. Yıldız golcünün bile ayrıcalık görmediği bir ortamda, diğer oyuncuların antrenman temposunu arttırması bekleniyor. Florya'daki rekabet artık başka bir seviyeye taşınmış durumda. Bazı futbol otoriteleri, Okan Buruk'un bu hamlesini cesur ama doğru olarak yorumluyor. Çünkü Galatasaray gibi hedefi şampiyonluk olan bir kulüpte, isimler değil, performans konuşmalı. Osimhen'in de bu rekabetten güçlenerek çıkması gerekiyor.
Öte yandan Osimhen'in menajeriyle görüşmeler yaptığı, durumun yakından takip edildiği iddia edildi. Nijeryalı yıldızın, forma şansı bulamaması halinde sezon sonunda ayrılmayı düşünebileceği konuşuluyor. Bu söylentiler, camiadaki gerginliğini daha da artırıyor. Galatasaray yönetimi ise teknik direktörün yanında duruyor. Buruk'un aldığı kararlar sorgulanmadan destekleniyor. Yönetim, takım içi disiplini korumanın uzun vadede daha fazla başarı getireceğine inanıyor. Osimhen'in, önümüzdeki antrenmanlarda nasıl bir tavır sergileyeceği merak konusu. Gözler, yıldız futbolcunun karakter testinden geçip geçemeyeceğinde. Ya sahada cevabını verecek, ya da gözden düşmeye devam edecek. Bu kriz doğru yönetilirse, Galatasaray çok daha güçlü bir yapıya kavuşabilir. Ancak yanlış adımlar, yıldız bir oyuncunun kaybedilmesi gibi ağır sonuçlar doğurabilir. O yüzden Florya'da artık her hareket, her antrenman, her açıklama daha büyük bir anlam taşıyor. Son düdük çaldığında sorulacak tek bir soru var. Victor Osimhen, bu meydan okumaya nasıl cevap verecek? Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.